Baby, I want you to know.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle elli bin abone olduk arkadaşlar. Evet, tam tamına elli bin kişilik koskoca bir aile olduk arkadaşlar. Ve ben de bunun şerefine dedim ki bir tane çekiliş yapayım dedim. Zaten bunu ta otuz bin abonelerden belli söylüyorum arkadaşlar. Bu benim sözümdü ve ben de bu sözümü gerçekleştirmek istedim. Bayağı bir kişi yazdı, abi şu troll köyünü ver artık bize. Ve ben de bu bölümde, yani bu e, günde elli bin abone özel e, troll köyümü sizlerden bir kişiye hediye edeceğim. Fakat bu videoyu sonuna kadar izleyin ki arkadaşlar, e, sonra çekilişe neden katılamadım, neden öyle oldu, neden böyle oldu demeyin. Bir de bu bölümde sadece çekilişten konuşmayacağız. Farklı farklı şeylerden de konuşacağız arkadaşlar. O yüzden de videoyu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi evet, elli bin abone olduk ve ben de bunun şerefine söz verdiğim gibi troll köyümü veriyorum ve bu bölümde e, elli bin aboneye kadar benim yanımda olan en sıkı takipçimi seçeceğim arkadaşlar. Ama bu seçtiğim takipçi son zamanlarda bana yorum atmıyor ama e, ne kadar da atmasa da benim e, kalbime kazınmış en sıkı takipçilerimden bir tanesi olduğu için bu bölümde onu seçmeye karar verdim. Yani elimde daha böyle on tane böyle listede yazılmış e, sıkı takipçilerimin listesi var fakat onları almadım arkadaşlar. Yani her videomun altına yorum atan, like atan, güzel yorumlar atan, e, güzel tavsiyeler veren kişileri aldım. Ama onları daha bu videoda söylemeyeceğim. Sadece bir kişinin adını söyleyeceğim. Ve ondan sonra da yetmiş beş bin abonede böyle bir şey yapacağım ama yetmiş beş bin abonede on tane isim söyleyeceğim ve bu on tane isim sürekli videolarımın altına güzel yorumlar atan ve sürekli like atan sıkı takipçilerim olan kişileri seçeceğim arkadaşlar. Yani yetmiş beş bin abonede de e, farklı özel bir video hazırlayacağım. Yine çekiliş yapmayacağım çünkü e, benim için böyle e, elli bin kişide şimdi kaç kişi katılacak? on bin kişi katılacak ve sadece bir kişi kazanacak. Benim için çok anlamlı bir şey değil ama e, çok fazla talep geldiği için ben de bu troll köyü vermeye karar verdim. Normalde benim hem ben, e, benim isteyeceğim bir şey değil hem de sizin isteyeceğiniz bir şey değil. Çünkü e, troll köyü şimdi ka-, e, kaç kişi katılacak? Büyük ihtimal çekilişe on bin kişi falan katılacağını düşünüyorum ama e, o yüzden de yani çoğu kişinin ihtimali çok düşük. Zaten diyeceksiniz ki ben katılamam, kazanamam zaten, kazanamam, e, çekilişe katılmayayım gibisinden yorumlar gelecektir. Ama çekilişe katılmak çok basit olduğu için iki dakikanızı ayırarak e, direkt çekilişe katılabilirsiniz. Böyle hiçbir şey yapmanız bile gerekmiyor. O yüzden de çekilişe çok rahat bir şekilde katılabilirsiniz. Sadece şansınızı deneyin. E zaten bu e, size verdiğim bir hediye arkadaşlar. Normalde zaten vermeyecektim. E, şimdi e, çekilişe nasıl katılabilirsiniz, nasıl katılamazsınız ya da e, Bir sonraki çekiliş ne zaman olur ya da bu çekiliş ne zaman açıklanır gibisinden soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Şimdi bu arada saat şu an gece iki, o yüzden de tuhaf konuşuyorum çünkü e, yarın bir yere gideceğim. O yüzden de bu videoyu şimdiden çekip şimdiden renderlayıp şimdiden yükleyeceğim ki e, gece üç buçuğa kadar falan hallederim gibi düşünüyorum. dörtte yatacağım, saat ikide falan kalkacağım. O şekilde gideceğim. Akşam zaten olmayacağım burada, o yüzden de e, videoların e, yorumlarındaki şeyleri cevaplayamayacağım arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Şimdi çekilişe nasıl katılırsınız ona geçelim arkadaşlar. Çekilişe çok rahat bir şekilde katılabilirsiniz. Yorumlara hemen ineceksiniz. Şimdi bunun aşağısında video açıkken hemen inin aşağı arkadaşlar. Sonra adınızı en üstte yazacaksınız. E, soyadınızı bir aşağısına yazacaksınız ve Skype adresiniz varsa da e, olması olmaması da olabilir, hiç fark etmez. Ama varsa Skype adresinizi mutlaka yazın. Adınızı en üstte, soyadı bir alta ve Skype adresinizi en altına yazın arkadaşlar. E, ad soyad da yeterli ama Skype'de olursa daha güzel olur. Mesela kazandınız diyelim, daha kolay bir şekilde sizinle iletişime geçebilirim. E, ad soyadınızdan da zaten Facebook'tan ya da YouTube'dan da e, iletişime geçebilirim ama Skype olduğu zaman daha rahat bir şekilde olacağını düşünüyorum. O yüzden de Skype'ı da ekledim. Şimdi bunları yaptıktan sonra yayınlayacaksınız yorumu ve çok rahat bir şekilde katılmış olacaksınız. Ama çekilişe katılmanız için bir şartımız var demiştik. E, hatırlarsanız bayağıdır söylüyorum. elli bin abone olmadan önce abone olanlar, yani sonra abone olanlar e, çekilişe katılamayacak. Sadece ilk elli bine özel bir e, çekiliş arkadaşlar bu. Yani elli bin, ilk elli bindeki aboneler sadece çekilişe katılabilir. Onu da buradan söyleyeyim. Zaten elli binden bir iki yüz abone fazlayız. O yüzden de şimdilik e, onlar katılamayacak. Maalesef ben zaten videonun başında elli defa söyledim. Videonun başında değil. Bundan önceki videolarımda elli defa söylemiştim ama hala ısrarla abone olmayan kişiler vardı. Şu an abone olurlarsa geçersiz kalır. E, ama e, belki bir şansınızı deneyin. Belki gözümden de kaçmış olabilir. E, ve yetmiş beş binde ya da yüz binde yapılacağım etkinliklere de, etkinliklere de katılmak istiyorsanız şimdiden abone olmanızı şiddetle tavsiye ederim. Eğer ki şimdiden abone olmazsanız yine aynı şekilde yetmiş beş binde yapacağım bir e, özelliğe, yani böyle özel bir video hazırlayacağım. O şeye katılamayacaksınız arkadaşlar. Çok güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Onu da şimdiden e, spoilerını vermeyeyim. O yüzden de şimdiden abone olmanızı şiddetle tavsiye ederim. Şimdiden abone olursanız o yapacağım şeye katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden abone olun o yüzden. Evet. Konuşamıyorum arkadaşlar çünkü saat iki. Videonun başına enerji girsem de e, o e, elli bin abone olmamın coşkusundan kaynaklanıyor. Çünkü ilk kanalımda elli bin abone bile olamamıştım arkadaşlar. O yüzden de e, bu kanalda ilk defa bir elli bin abone oldum. Gerçekten çok mutluyum şu an. E, yeni e, adımlarla ilerliyoruz arkadaşlar. Şu an e, son gaz koşar adımlarla ilerliyoruz. Gerçekten günlük beş yüz altı yüz abone alıyoruz ve aylık e, aldığımız aboneye, şey, aboneye de bakarsak on binden fazla abone alıyoruz ve e, yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin izlenme alıyoruz şu an aylık ve gerçekten de like sayıları izlenmemize göre çok yüksek derecede yüksek arkadaşlar. Mesela ben like'larıma baktığımda diğer e, YouTuber'lara kıyasladığımda benim like'larım izlenmelere göre gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Ama şu son zamanlarda Like'lar e, çok fazla düşmese bile dislike'lar arttı. O yüzden de sizden bir like atmanızı da rica edeceğim arkadaşlar. Bir elli bin abone özel bir like patlaması bekliyorum. E, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir de şeyi söylemeyi unuttum arkadaşlar sizlere. E, <laughs> abi konuşamıyorum, yemin ediyorum. Bu çekiliş ne zaman açıklanacak onu söylemeyi unuttum. Muhtemelen arkadaşlar iki üç gün içinde açıklanır. Ben size nasıl katılacağınızı zaten söyledim. Adınızı yazın, soyadınızı yazın, tabi alt alta yazacaksınız. Adınızı, soyadınızı, Skype adresinizi alt alta yazacaksınız. Sonra da yayınlayacaksınız. Katılacaksınız arkadaşlar. Ama e, iki, iki tane farklı adresten e, gönderenleri zaten direkt banlayacağım. Herkesin sadece bir tane hesaptan katılma hakkı var. Farklı bir hesaptan şey yapmayı, istek atmayı, zaten I P adresiniz gözüküyor. Yani detaylara indiğiniz zaman e, gözükebilir arkadaşlar. O yüzden de e, aynı I P üzerinden farklı farklı hesaplarla bence istek atmayın, zaten anlaşılıyor bunlar. Neyse. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Gerçekten elli bin abone olduk. Sizleri çok seviyorum. Adamın dibisiniz. Beni ilk baştan beri destekleyen, yani ilk kanalımdan beri destekleyen e, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Bu arada abi sıkı takipçimizin adını söylemedim ya. Vallahi adını söylemedim. Yemin ediyorum adını söylemedim. Vallahi bunu söylemeyi gerçekten unuttum. Evet, elli bin aboneye kadar şu ana kadar benim en iyi takipçim arkadaşlar. Ama şu son zamanlarda yorum yapmasa bile yine de en sevdiğim takipçilerimden bir tanesi B R S Gaming'deki Emre arkadaşlar. Gerçekten önceden çok güzel yorumlar yapardı ama son zamanlarda hiç yorumlarını görmüyorum. Özledim açıkçası. O yüzden de yetmiş beş bin abonede de böyle bir özellik yapacağım. Böyle bir, e, yani böyle bir etkinlik olsun açısından yapacağım arkadaşlar. En sıkı takipçilerimi, en güzel takipçilerimi on tane ya da yirmi tane seçeceğim. Belki elli tane bile seçebilirim. Öyle sıralamayla, e, sıralamala, e, lan diyemedik ya la. Vallahi diyemedim. Sıra lan diyemiyorum, dur. Sıralamayla, evet sıralamayla, e, hızlı söyleyince söyleyemedim bir de. Sıralamayla böyle belki de yapabilirim. Değişik bir şeyler yapmayı planlıyorum arkadaşlar. E, yavaş yavaş e, büyük planlarımızla da adım atacağız. Çünkü elli bin abone olduk. Artık küçük bir aile değiliz. Koskocaman bir büyük bir aileyiz arkadaşlar. Evet. Lafı çok fazla uzattım ama çekilişe de katılmayı unutmayın. İnşallah e, şans sizi yüzüne, yüzünüze güler abi. Konuşamıyorum bu arada. Dediğim gibi saat iki. E, şu an oyunu da falan da açmadım. Gördüğünüz gibi tablette direkt ekranı kaydediyorum. Oradan da kayıt yapıyorum. Neyse. Bu bölümde burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada e, yakında Photoshop videoları da gelecek. Yani böyle e, kendimiz köy binası tasarlayacağız. Farklı farklı videolara da e, başlayacağız. Çünkü e, yaptığım Photoshop'u bayağı bir beğenmişsiniz. Ya yaklaşık iki bin like gelmiş o videoda. Yani böyle like sayısı belirtmememe rağmen bayağı bir like gelmiş. O yüzden de devam edeceğiz arkadaşlar. Tabi istemezseniz yine devam etmeyiz ama ben ekstra olaraktan bir tane bölüm atacağım. Onu da buradan söyleyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın iki üç defa teşekkür ederim dedim. Neyse. Bunlar olacak. Arada bir kekeliyorum zaten. Kusura bakmayın çünkü saat gece. Ee, şimdilik çekebilecek bir fırsatım oldu. O yüzden çekiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için abi daha teşekkür etmeyeceğim. Yeter artık. <laughs> Yaklaşık yirmi defa teşekkür ederim ama ettim ama Neyse, bu bölümde burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla yani video istiyorsanız like atmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz sol aşağıda bulunan kırmızı butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Böylece her attığım yeni videodan haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi günler. Bu arada <laughs> e, yani ben böyle sarhoş gibi konuşuyorum deyince adamlar beni e, böyle sarhoş zannediyor, yani gerçekten içmiş zannediyor. Tabii ki de öyle bir şey söz konusu olamaz. Ben elhamdülillah Müslümanım. Benim e, öyle şeylerle işim olmaz çünkü ben zaten adam gibi Müslümanım yani, öyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Müslüman adam zaten içki falan içmez yani, öyle söyleyeyim ben size. E, gece gece konuştuğum için öyle diyor, öyle diyorum arkadaşlar. O yüzden de yanlış anlaşılmalar olmasın. Tekrardan herkese iyi günler. Bol şans bir de çekiliş için.